Bunu bilelim. Ha, bazen çevremizde sıkıntılı yeminler ediliyor. Yani adam diyor ki ben diyor rüyamda gördüm filanca ile filanca evlenecek. Onlara demiş ki vallahi siz ikiniz evleneceksiniz. Nişanlıymış onlar da. Bir zaman sonra kavga etmişler, nişanı atmışlar, ayrılmışlar. Ayrılmışlar. Bu da ne diye yemin etmişti? Vallahi evleneceksiniz diye yemin etmişti. Bunlar nişanlıydı, ayrıldılar. Bozuldu mu yemini? He?
Bozuldu.
Bozulmadı.
Evlenmedi.
Bozulmadı. Evlenmediler ama evlenebilirler mi hala?
Evlendiler.
Evlenebilirler. Bak ihtimal devam ediyor. Bu ihtimal ne zamana kadar devam eder?
Sonuçta
O ikisinden birisi ölünceye kadar. Değil mi? İkisinden birisi ölünceye kadar devam eder bu seçen ihtimal, değil mi? Siz evleneceksiniz vallahi dedi. Birisi ölmediği müddetçe bunlar ikisi evlenebilirler mi? Evlenebilirler ya. Bugün kavga etti ama iki gün sonra ya sen işte senin gibisini bulamadım edem, hadi gel biz evlenelim dedi. Evlenebilirler. Peki ne yapacak şimdi bu adam? Yemin bozulmuyor. Ama bir gün gelip öldükleri zaman bozulacak evlenmezlerse. Evlenirlerse sıkıntı yok. Evlendiler mi? Sıkıntı yok. Ama evlenmezlerse bozulacak. Ne zaman imkansızlaşır bu iş? Birisi öldüğü zaman. E peki bu adam ne zaman kefaret verecek veya kefaret vermeyeceğini anlayacak? Birisi öldüğü zaman anlayacak. Ne yapacak? Kendisi onları kontrol edecek. Birisi öldü mü, ölmedi mi? Ya işte bak İmam-ı Şafii, koca İmam-ı Şafii boşuna mı diyor? Ben diyor ne doğruya ne yalana ömrüm boyunca yemin etmedim diyor. Boşuna mı, değil mi? Adam yemin etmiş, şimdi ne yapacak? Bekleyecek birisi ölünceye kadar. E baktı kendisi gidici. Onlar daha sağlamlar. O zaman ne yapacak? Vasiyet edecek, vasiyet. Ben diyecek ölmek üzereyim. Şu iki tane var ya, ben evlenecek dedim bunlar ama siz bir kollayın bakalım evlenecekler mi evlenmeyecekler mi?
Ya bana ne diyor?
Ondan sonra ne yapacak? Vasiyet edecek. Ondan sonra arkadakiler kontrol etsin onları bakalım. Yani dert açtı başına, değil mi? Ondan sonra bunlardan birisi <coughs> öldüyse <coughs> yemini bozulmuş oldu. Çünkü biri öldükten sonra artık evlenmenin imkanı kaldı mı? Kalmadı. O zaman ne yapacak? Kefareti ödeyecek. Kendisi ölmediyse tabii. Öldüyse arka taraflar.
Başkaları evlenirse hocam, başkaları evlendirirlerse yine bozuluyor o zaman yemin.
He? Yo, boşanırlar, evlenirler sonra. Ebediyen onunla evli kalacak diye bir şart var mı? Yok. Adamın hatta evlenmesinin bir sıkıntısı da yok. İkinciyi alır onu, üçüncüyü alır, dördüncü olarak alır. Ha kadın evlenirse nikah olmaz ama bu kadın da yarın boşandı olur ya. İddet bekler 3 ay 5 ay. Sonra ne yapar? 3 ay 5 ay diyorum da o lafın gelişi <laughs> dedim yani. İddet müddeti tabii kadına göre değişiyor. Ama beklemesi gereken müddeti bekledikten sonra ne yapar? Evlenebilir. İhtimal var yani. Evet.
O yüzden dilimize sahip çıkacağız. Öyle ne yalana ne doğruya ağzımızdan yemin çıkmayacak. Bir de esnafın vallahi vallahi diye bir yemini var değil mi? Vallahi işte sermayesi bu değil. Değil mi? Vallahi zararına satıyorum sana. Böyle vallahi vallahi ağızdan çıkıyor ya. Ha, bu da gevezeliktir yani bir Müslümanın. Bak koca İmam-ı Şafii yalana doğruya yemin etmedim diyor. Bizim esnafın ağzından yemin düşmüyor. Değil mi? Gevezelik yapmamak lazım. Boş konuşmamak lazım. Evet. O yemini dilimizden kurtaracağız. Hemen ne yapacağız? O vallahi vallahi yeminlerini kaldıracağız inşallah.